Gizemli delikler, giysilerin yanında verilen kumaş parçaları, ne işe yaradığı anlaşılmayan kancalar, rastgeleymiş gibi görünen işaretler, fazladan düğmeler ve renk kodları. Bunlara aklım hiç ermiyor ve her gün kullandığımız şeylerin aslında bizden sırlar sakladığını düşündürüyor. Bakalım siz bu sırların kaçını biliyorsunuz? Lolipop çubuğunda bulunan iki delik, ucundaki şekerin sabit durmasını sağlar. Çubuk sıcak ve sıvı şeker şurubuna batırılır. Bu şurup deliklerden akar ve katılaşır. Çubuğun ucundaki şeker de bu sayede sabit bir şekilde yerinde kalır. Makyaj malzemelerinizin son kullanma tarihini öğrenmek istiyorsanız ambalajında bulunan açık kavanoz ibaresine bakın. Buna PAO denir ve açılımı Period After Opening, yani açıldıktan sonraki raf ömrüdür. Bu kavanozun yanında ya da içinde genellikle bir M harfi olur. M, months yani ay anlamına gelir. Ondan sonra tek yapmanız gereken şey ise ambalajı açtığınız tarihi unutmamak. Çoğu benzin bidonunda biri büyük diğeri küçük olmak üzere iki adet kapaklı delik bulunur. Büyük delikten bidonu doldururken küçük deliğin kapağını da açmanız gerekir. Bu sayede sıvının lıkır lıkır ses çıkarmasını, giysilere bulaşmasını ve yere dökülmesini önlemiş olursunuz. Kitaplar sayfa sayfa bastırılmak yerine tek seferde büyük kağıtlara basılır. Bütün kağıtları dolduracak kadar içerik olmaması durumunda da bazı sayfalar boş bırakılır. Okuyucuların bu sayfaları basım hatası olarak görmelerini istemeyen yayıncılar da bu boşluklara notlar ya da başka bilgiler ekler. Satın aldığınız giysilerle gelen küçük kumaş parçası, çamaşır deterjanınızın kumaşı nasıl etkileyeceğini görmeniz için oradadır. Bu sayede satın aldığınız giysileri doğru yıkayarak mahvetmemiş olursunuz. Yolun kenarındaki tırtıklı şeritler araç kullanırken uyuklayan sürücüleri uyandırmak için oradadır. Bu şeritlere sürten lastiklerin çıkardığı ses ve titreşim tam bir çalar saat etkisi gösterir. Yapışkanlı kağıtları aşağıdan yukarıya doğru çekerek çıkarmayın. Böyle yaparsanız kağıdın buruşmasına ve yapışkanlığını yitirmesine neden olursunuz. Yapışkanlığını korumasını istiyorsanız onları bir yandan diğerine doğru çıkarmayı deneyin. Diş macunu tüpünün alt tarafında bulunan renk kodlarının diş macununun içeriğiyle hiçbir alakası yoktur. Bu işaretler fabrikadaki otomasyon sistemi için oradadır. Onlar da dişlerini fırçalayabilsin diye mi dersiniz? Yok, hayır. Makinenin ambalajı nereden kesip katlayacağını bu renkli kareler gösterir. Her Heinz paketinin üzerinde bir numara vardır ve aynı ürünün üstünde farklı numaralar olabilir. Çünkü bunlar paketin hangi dolum hattında doldurulduğunu gösterir. Asitli içecek ve soda şişelerinin kapaklarının altında bulunan yumuşak ve yuvarlak parça, içeceğin içindeki karbondioksitin kaçmasını önler. O olmasaydı içeceğinizin asidi hızlı bir şekilde, hatta muhtemelen daha onu satın almadan önce kaçmış olurdu. Jel olmayan bir diş macununu banyonuzdaki aynanın tamamına ya da en azından yüzünüz kadarlık bir kısmına ince bir tabaka halinde sürün ve sonra silin. Artık sıcak bir duş aldığınızda aynanız buğulanmayacak. Bu tüyo arabanızın aynalarında da işe yarar.
Pompon kullanmaya ilk başlayanlar Fransız denizcilerdi. Bu pofuduk toplar denizcilerin geminin alçak tavanına başlarını vurmalarını engelliyordu. Daha sonra bu pompon tasarımı ordunun diğer birliklerine de yayıldı. Ve pomponlar berelerimizi süslemeye bu şekilde başlamış oldu. Kürdanı kullandıktan sonra nereye koyacağınızı bilemiyorsanız arka ucundaki oluklu kısmı kırın ve masanın üstüne koyun. Daha sonra kürdanın ucunu oluklu kısma yerleştirin. Bu sayede kürdanın masaya değmesini önlemiş olursunuz. Jack kablolarında bulunan her bir halkanın farklı bir özelliği vardır. Ses jakında 3 halkanın olması cihazınızın stereo ses üretebileceği ve kulaklığınızda mikrofon özelliği olduğu anlamına gelir. Kupaların ya da fincanların altında bulunan oyuk kısım altlarından soğuk hava geçmesini sağlar. Bu sayede kupaya çok sıcak bir içecek koyduğunuzda kupa çatlamaz. Ayrıca bulaşık makinesine ters bir şekilde yerleştirdiğinizde suyun kupanın altında birikmesini de önler. Diş fırçanızdaki mavi kılların solması yeni bir diş fırçası alma zamanının geldiğini gösterir. Yurt dışına çıktığınızda ilaç almanız gerekirse ve ilacın kapağının çocuk kilidi özelliği varsa ama çocuğunuz yoksa kapağı ters çevirin ve ilaç şişesini öyle kapatın. Bu sayede şişeyi açarken hiç zorlanmazsınız. Asma kilitlerde bulunan küçük delik, açık havadaki kilitlerde biriken yağmur suyunun boşaltılmasına yardımcı olur. Kilidin paslanmasını ve tıkanmasını da önler. Ayrıca bu delik sayesinde kilidin menteşelerini yağlayabilirsiniz. Bu sayede de kilidin sıkışmasını önlemiş olursunuz. Kilidinizde bu küçük delikten yoksa onu iç mekanlarda kullansanız iyi edersiniz. Fermuar sürgülerinin ucunda halka olmasının bir nedeni vardır. Mesela tek fermuarda iki tane fermuar sürgüsü varsa bunların uçlarına bir kilit geçirerek hırsızları çantanızın içindekilerden uzak tutabilirsiniz. Banyo köpüğü stresi azaltır, cildi temizler ve suyun sıcak kalmasını sağlar. Sabun köpüğü küçük hava kabarcıklarından oluşur ve yüzeyde bir yalıtım tabakası oluşturarak suyun soğumasını engeller. Bazı spor ayakkabıların yanlarındaki delikler bağcıklar içindir. Bu tarz ayakkabılar esasında basketbol oyuncuları için üretilmiştir. Ve yanlarda bulunan bu delikler ayakkabının her oyuncunun ayağını iyice kavramasını sağlar. Oyuncuların tek yapması gereken şey ise bağcıkları en rahat ettikleri şekilde bağlamaktır. Amerika'daki ekmek paketlerinin üzerinde bulunan plastik etiketler ekmeğin ne zaman pişirildiğini gösterir. Renklerin anlamı şu şekildedir. Taze bir ekmek satın almak istiyorsanız pazartesi mavi, salı yeşil, perşembe kırmızı, cuma beyaz, cumartesi de sarı etiketli bir ekmek almanız gerekir. Maket bıçağı aslında çoğu insanın sandığından daha uzun ömürlüdür. Bıçak kısmı dar ve paralel parçalardan üretilir. Bıçak köreldiğinde de körelen kısmı bıçağın alt kısmında bulunan kapakla kırabilirsiniz ve maket bıçağınızı ilk günkü keskinliğine geri getirebilirsiniz. Ancak bunu yapmadan önce eldiven ve gözlük takmayı sakın unutmayın.
Bazı gömleklerde yakanın arkasında bir düğme bulunur. Bu düğme kravatın yakanın altından çıkmasını önlemek için oradadır. Gömleğin arkasındaki halka ise gömleği kırışmadan bir askıya asabilmenizi sağlar. Asansör kapılarında bulunan ve gelişigüzel konulmuş gibi görünen o küçük delik aslında bir anahtar deliğidir. Kapılar sıkıştığı takdirde asansör görevlisi bu deliğe özel bir anahtar yerleştirerek kapıları açabilir. Asansörün rutin bakımlarını yapmak için de bu delik ve anahtar kullanılır. Kulaklarınızın altında bulunan delikler kulaklıkta hava sirkülasyonu olması için oradadır. Düşük frekansların daha kolay duyulmasını ve bas sesinin daha derinden gelmesini sağlar. Ayrıca ses kalitesini de genel olarak arttırır. Ankastrenizin altında bulunan çekmece içine tavalarınızı ya da pişirme kağıdını koyun diye orada değildir. Yani isterseniz tabii ki koyabilirsiniz ama bu çekmecenin asıl amacı aynı anda birden fazla yemek pişirirken pişmiş olan yemekleri sıcak tutmaktır. Büyük dişleri olan kaşıklar spagettinizi tabağa koymak için idealdir. Ama bu kaşıkları spagettinizi pişirmeden de kullanabilirsiniz. Ortasındaki büyük delik sayesinde pişireceğiniz spagetti miktarını ölçebilirsiniz. Bu deliğe sığan spagetti miktarı tek porsiyondur. Sırt çantalarında bulunan ve üzerinde iki yarık olan karo biçimindeki parça aslında sadece seyahat çantalarında oluyordu. Bu parçanın tek amacı halat taşımaktı. Ama günümüzde bu parçayı hemen hemen tüm sırt çantalarında görebilirsiniz. Ve bu parçayı şişe suyunuzu, şemsiyenizi ya da spor ayakkabılarınızı taşımak için kullanabilirsiniz. Hiç fast food lokantalarında verilen kağıttan yapılmış ince ve oluklu ketçap kaplarını kullandınız mı? Kullandıysanız neden bu kadar küçük olduklarını merak ediyor olabilirsiniz. Ama size bir sürprizim var. Onları büyütebilirsiniz. Kabı uçlarından tutun ve katlı yerlerini açarak genişletin. Bu sayede içine daha fazla sos koyabilirsiniz. Bunu önceden biliyor muydunuz yoksa yeni mi öğrendiniz? Yorumlara yazın. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videomuzu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Hoşunuza gideceğini düşündüğüm diğer videolarımızı burada bulabilirsiniz. Tek yapmanız gereken sağdaki ya da soldaki videoya tıklamak. Hayata her zaman olumlu bakmayı unutmayın.